Şimdi şöyle, iki bin yirmi dörtte bizim e, yaşadığımız temel problem biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi yerinde ihracat yapan bir sektör olarak, yani ağırlıklı olarak Türkiye'ye döviz getiren, yurt dışından misafir getirerek döviz getiren bir sektör olduğumuz için kazancımız dövizle, ancak Türkiye'deki enflasyon nedeniyle artan fiyatlar, yani girdi maliyetlerindeki artışlardan dolayı dövizin artmaması ya da öyle bir politika izlenmesi sonucu bizim karlılıklarımız çok ciddi oranda düştü. Bu sürdürülebilir değil. Birincisi bu. Ee, bunun iki bin yirmi beşte belirli bir oranda çözüleceğini varsayıyor ya da ümit ediyoruz. Ee, hükümetimizin, işte Merkez Bankası'nın e, önümüzdeki sene, yani daha doğrusu bu sene iki bin yirmi beşte e, kurun geleceği noktayla alakalı şeyleri var, deklarasyonları var. İşte kırk bir kırk ikiler seviyesinde diye Merkez Bankası'ndan açıklama var e, ortalamada. Bu aslında yeterli değil. Çünkü enflasyona baktığınız zaman dövizin artışının çok üzerinde seyrediyor. Burada önemli olan, bugün de bana bu soru soruldu bir e, basın kuruluşu tarafından. Söylediğim şuydu açıkça: biz dövizin öyle hareketlenmesi, işte artması falan filan böyle bir şeyimiz yok bizim. Yani ticarette böyle bir şey yok. Şimdi ticarette şu var. E, her şey stabil olmalı. Yani döviz kuru düşük olmalı. Bizim vatandaşımız da dolayısıyla rahat etmeli. Girdi maliyetleri, yani aldığınız et, süt, yumurta her neyse, bunların da belirli oranlarda ödenebilir oranlarda olması gerekli. Arada bir kâr marjı belirleyeceksiniz. Bu kâr marjına istinaden de faaliyetinizi yürüteceksiniz. Bunun sürekli bu şekilde olması sektörün geleceği görebilmesi açısından, planlama yapabilmesi açısından ve en önemlisi de bugün sürekli e, zikredilen, ifade edilen sürdürülebilir olması açısından son derece önemli.